Merhaba. Bugün 1916 yılında Biga'da düzenlenen bir sergiyle ilgili Türk Yurdu dergisinde yayınlanmış haberi anlatmak istiyorum. Bu haber hem serginin içeriği hem ne zaman gerçekleştiği ve hem nerede gerçekleştiğine dair bilgileri veriyor. 1851 yılında günümüzün Exhibition dediğimiz uluslararası dünya sergilerinin ilki Londra'da Crystal Palace'ta gerçekleşir. Bu 1851 yılında düzenlenen sergi dahil 19. yüzyılın ikinci yarısı boyunca tüm dünyada düzenlenmiş sergilere Osmanlı İmparatorluğu da katılır. Çok büyük ve çok pahalı organizasyonlardır bunlar. 6 ay kadar açık durur sergiler. Osmanlı İmparatorluğu da kimilerinde 15.000 metrekare kapalı alana varan büyüklükteki alanlarla buraya katılır. Uluslararası fuarlara katılmakla yetinilmemiş, aynı zamanda Türkiye'de de Anadolu'da da birçok fuar düzenlenmiş. Bunların ilki Sergi-i Umumi Osmani adıyla İstanbul'da Sultanahmet Meydanı'nda düzenlenmiştir. 10 yıl bile geçmeden o sergi alanı çok büyük bir sergi alanıdır. O yıkılmış ve Sultanahmet Meydanı şimdiki haline gelmiştir. Özelliği şudur, dünyanın ilk sergi veya fuar için yapılmış binalarından biridir Sergi-i Umumi Osmani binası. Ama maalesef günümüze ulaşmamıştır. İşte bu yurt içinde yapılan sergiler Diyarbakır'da var, Edirne'de var, Bursa'da var, Konya'da var. Bu sergilerden bir tanesi de Biga'da düzenlenmiştir. 1916 yılında düzenlenmiştir. Bu sergi hakkında hazırlanmış bir haberi sizlerle paylaşmak istiyorum. Türk Yurdu dergisinde yayınlanmış. Yayın tarihi 23 Kasım 1916. Haber burada gördüğünüz başlığı Biga Ziraat ve Sınai Sergisi olarak. Burada en alt kısımda da müdürü Akçuroğlu Yusuf yazıyor. Burada da Kader Matbaası yazıyor. Haberi biraz bazı yerlerini Türkçeleştirerek okumam gerekirse, Biga'da Ziraat ve Sınai Sergisi 2 ay mukaddem yayınlanan gündelik gazetelerden bir iki defa bahsolunmuştu. İşte sözü edilen sergi Ağustos'un 25'ine tesadüf eden Perşembe günü özel bir merasimle açılmıştır.
29 Ağustos tarihli Kalayı Sultaniye gazetesinde okuduğumuza göre serginin açılışına bütün Biga ve civarı büyük bir şevk ve istekle katılmıştır. Sergi hububat, sınai milliye yani milli sanayi, meyve ve sebze, mensucat, el işleri, orman ve maden gibi ürünleri içeriyor. Yüzlerce tertip olunan böyle sergilerin bizde de yapılıyor olması her açıdan memnuniyet vericidir diyor gazete. Ne yazık ki bu sergiyle ilgili elimizde çok fazla veri yok. Neler var? Bu haber var. Aynı zamanda dönemin mutasarrıfının İçişleri Bakanlığı, o zamanki adıyla Dahiliye Nezareti ile yapmış olduğu yazışmalar var. Bu serginin gelir gider cetveli var. Ancak az önce sözünü ettiğim telgraflarda sözü edilen ve çok önemli olduğunu düşündüğüm bir şey yok elimizde. O da şudur. Biga sergisinde mutasarrıf, dönemin mutasarrıfı gelen, sergilenen ürünlerin hepsinin fotoğrafını çektirmiş ve İçişleri Bakanlığı'na, Sedarete, Başbakanlığa ve ilgili bazı bakanlıklara gönderdiğini mutasarrıf telgraflarında belirtiyor. Ne Osmanlı arşivinde ne diğer bakanlıkların arşivlerinde ne yazık ki bu albümü bulamadım. Bir gün çıkacaktır ortaya. Çıktığı zaman şunu göreceğiz. 1916 yılında Biga bölgesinde neler üretiliyormuş, neler meşhurmuş, bunları göreceğiz. Belki bir gün bulur ve umarım tıpkı basımını yapma ayrıcalığına da kavuşuruz. Görüşmek dileğiyle.